DİYARNEWS.org sitesinin bu haftaki konuğu Özel Bağlar Hastanesi Genel Koordinatörü Uzman Hekim Sayın Turan Odabaşı olacak ve kendisi bizi yine hastanenin teras katında güzel bir mekanda ağırladı. Öncelikle kendisine teşekkür ediyoruz. Hem Diyarbakır'daki sağlığı konuşacağız kendisiyle. Diyarbakır'daki sağlık hizmetleri ne durumda? Hem de Bağlar Hastanesi'nde halka, vatandaşlara neler sunuluyor? Hangi hizmetler sunuluyor hastanede? Onu konuşacağız kendisiyle. Sayın Odabaşı, öncelikle biz hoş geldik diyelim sizin mekanınıza. Misafirperverliğinizden dolayı da öncelikle teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hakikaten şeref duyduk sizi hastanemizde ağırladığımız için. Var olun, sağ olun. Sizin gibi Diyarbakır'ın haberine emeği geçen arkadaşların hastanemizde bulunması bizim için şereftir. Hoş geldiniz Safa.
Bu şeref bize ait Sayın Odabaşı. Evet, öncelikle tabii ki bir ülkenin en önemli unsuru hiç kuşkusuz ki eğitim ve sağlıktır. Her şeyin başı sağlıktır diyoruz ya. Oradan başlayacağım. Diyarbakır'da yıllardır sağlık sektöründe hizmet veriyorsunuz ve sağlık sektöründe de şu anda bir özel hastanenin genel koordinatörlüğünü yapıyorsunuz ve Bağlar gibi çok büyük bir ilçeye hizmet ediyorsunuz. Öncelikle buradan başlayalım. Diyarbakır'daki sağlık sektöründen başlayalım. Diyarbakır'da özel hastanelerin açılmasından sonra sağlık sektöründe ne gibi gelişmeler oldu? Neler eksikti de özel hastanelerle tamamlanmaya başladı?
Şimdi hizmet kalite standartları dediğimiz bir olgu vardır. Tüm sağlık hizmeti alıcılarının beklentileri olan ve hak ettikleri bir sağlık hizmeti kalitesi vardır. Sağlık hizmetine özellerde almaya başladıktan sonra hem devlet hem de özel sağlık hizmeti sunucuları kendi arasında ciddi bir yarışa girmeye başladılar hizmet kalite standartları açısından. Öyle bir noktaya geldik ki bu hizmet kalite standartları açısından otelcilik hizmetinden tutun sağlık hizmetine kadar çok detaylı bir hizmet kapasitesini halka sunmak zorunda kalmaya başladık. Çünkü insanlar da istemeye başladı. Bu en gurur verici noktası. Yani bizim sunmamızdan öte insanların sağlıktan beklentilerinin artması özellikle sağlığın gideceği nokta açısından çok ciddi bir referans nokta haline gelmeye başladı. Özel hastanelerin sağlık sektörüne girmesinden itibaren de verilen sağlık hizmetinin daha Modern cihazlarla daha sevk ve idare edilebilir, hızlı karar alınabilir, hızlı çözüm üretilebilir noktada oluşumlar, örgütlenmeler ortaya çıktı özel sağlık sektöründe. Bu da Diyarbakır'ın sağlığına özellikle dinamizm kattı. Ama şunu da belirtmek lazım. Devlet hizmeti de bu noktada kendini çok ciddi revize etti. Çok ciddi yatırımlar yaptı.
Mesela daha öncesinde bildiğimiz gibi bir tahlilde işte 6 ay bir film çekilirdi, bir sene sonra gün verilirdi veya onun çıkması yine bir o kadar süre alırdı ama bunun sonrasında özel hastanelerden sonra bakıyoruz ki devletin işte gerek üniversite hastaneleri gerek devletin kendi hastaneleri de artık hızlı bir şekilde hizmet vermeye başladı. Yani onlar da sizin ifadenizle sizde rekabete başladı. Hizmet rekabeti.
Hep beraber bir yarışa tutuştuk. Hep beraber bir yarışa tutuştuk. Ama bu yarıştan en çok faydalanan sayın halkımız oldu. Yani hizmet almaya gelen insanlar oldu. Çünkü belli statüde hizmet almaya başladılar.
Evet, şimdi aile olarak birçok sektörde hizmet veriyorsunuz. Otomotiv sektöründe olsun, işte gıda sektöründe olsun ve şimdi de sağlık sektöründe hizmet veriyorsunuz. Bağlar çok kalabalık nüfusa sahip. Diyarbakır'ın belki de ekonomik açıdan ekonomik seviyesi düşük insanların yaşadığı bir yer. Yani gelir düzeyleri düşük diyesek belki daha doğru olacak ama burada hizmet vermek nasıl aklınıza geldi? Nereden bunu çıkardınız? Çünkü genelde özel hastanelere biraz daha gelir düzeyi yüksek insanların gidebildiğini görüyoruz. Ama sizin hastaneye geldiğiniz zaman hep gelir düzeyi düşük de olsa birçok insanın hastanenizi tercih ettiğini biliyorum. Bunu nasıl karar verdiniz? Yani neden Bağlar oldu?
Şimdi Odabaşı Bal ailesi Bağlar'da doğdu. Biz Bağlar'da yaşadık, Bağlar'da köken aldık, Bağlar'da büyüdük. Yeni Yaşam Tıp Merkezi'ydi ilk alındığında. Biz Family Tıp Merkezi'ne çevirdik ve kendi başımıza işletmeye başladık. Küçük bir tıp merkeziydi. İki katlı bir binamız, 2000 metrekare bir hastane alanımız vardı. Burayı hastaneye çevirmeye ilk yeltendiğimizde insanlar orada özel hastane olmaz dediler. Haklı olarak, çünkü özel deyince insanların aklına ciddi derecede farklar alan, her hastayı kabul etmeyen, belli seviyede insanların gidebildiği, yani ulaşılamayan bir sağlık hizmeti veren hastaneler akıllarına geliyor. Oysa bizim öyle değil. Bizim hedefimiz de bu değildi. O yüzden dedik ki biri yapacak. Biri Bağlar'da bu hizmeti vermek zorunda. Yani Bağlar'daki insanın ofisten, ofisteki insanın Bağlar'dan bir farkı yoksa, özel de olsa biz Bağlar'da bu yapıyı yapmak zorundayız. O 2000 metrekarelik tıp merkezini yaklaşık 6000 metrekarelik hastaneye, 57 yataklı hastaneye Beraberinde açık alanımız olan 1800 metrekareyi bugün yaklaşık 4000 metrekareye çıkarıp 100 otoparklı hastane haline getirdik. Öyle olunca da artık sadece Bağlar'a değil, lokalde Diyarbakır'a ama özelde tüm bölgeye hizmet veren, ta Kuzey Irak'a kadar uzanan çok ciddi şekilde hasta kitlesine sahip olan bir hastane olmaya başladık. Buradaki temel paradigma şu: diğer hastaneler her hastaya hizmet vermez. Biz her hastaya hizmet veririz ve deriz ki sağlık ulaşılabilir olmak zorunda. Terliğinizle de gidebilmelisiniz, cebinizde olmayan paranızla da gidebilmelisiniz. Sağlık çünkü ulaşılabilir olmak zorunda.
Peki şimdi Bağlar'da nüfus da yoğun ve Bağlar'ın merkezindesiniz diyebiliriz. Bağlar dört yolda hemen hemen diyebiliriz bu merkez, sağlık merkezi. Özel Bağlar Hastanesi belli bir tadilattan sonra dediğiniz şekle geldi biliyorum. Family'den sonra işte Özel Bağlar Hastanesi haline çevirdiniz. Hocam kaç branşta hizmet veriyorsunuz? Hangi branşlarda hizmet veriyorsunuz? Onu da öğrenelim bakalım.
Bugünün şartlarında zaten kendi başımıza yeni branşlar açma hakkımız yok. Biz tıp merkezinden döndüğümüz için var olan branşlarımız üzerinden gittik. Yıllık kapasite artışı diye Sağlık Bakanlığı'nın bize verdiği çok az sayıda branşlar olmakla beraber genel anlamda tıp merkezinin branşlarıyla devam ettik. Bu branşlarda işte şöyle bir sayarsak ortopedi, dahiliye, çocuk, kulak burun boğaz, göz, kadın doğum, üroloji, nöroloji, fizik tedavi, genel cerrahi, acil, radyoloji, anestezi ve mikrobiyoloji branşlarında hizmet veriyoruz. 19 tane uzman hekimimiz çalışıyor hastanemizde. 5 tane de pratisyen arkadaşımız. Yönetici olarak da ben yaklaşık 25 tane hekim olarak hizmet veriyoruz.
Peki burada istihdam alanından da bakmak lazım. Tabii ki sadece sağlık hizmeti olarak bakmamak lazım. Kentimizin en büyük sorunlarından birisi de işsizlik hiç kuşkusuz ki. Siz az önce de sözün başında dediniz, Odabaşı Bal ailesi olarak zaten birçok sektörde hizmet veriyorsunuz. Ve Diyarbakır'ın istihdamını hemen büyük bir bölümünü de karşılıyorsunuz aile olarak, bunu biliyorum. Hastanedeki çalışan personel sayısına baktığımız zaman istihdam anlamında söylüyorum, o durumdan biraz bahsedebilir miyiz?
Şimdi Odabaşı Bal Grup olarak biz toplamda 1000'e yakın çalışanımız var. Diyarbakır şartlarında 1000'e yakın çalışanımız var. Özel hastane statüsünde olan Özel Bağlar Hastanesi'nde yaklaşık 40 tane arkadaşımız diplomalı hekim ve yardımcı sağlık personeli olarak çalışıyor. Toplamda 210 civarında çalışanımız var. Bunun 40 tanesinin bize muhtaç olmadığını düşünürseniz, onlar doktorlar, istediği yerde çalışırlar. <laughs> Ama onun dışındaki 170 personel birebir bizimle çalışan, bizimle iş sahibi olan, beraber iş sahibi olduğumuz, beraber iş ürettiğimiz, beraber bir mevki sahibi olan dostlarımızdır, çalışanlarımızdır. Bizim açımızdan Bağlar'da 210 kişinin çalıştığı bir merkez olmak gurur verici bir olay.
Peki şimdi bakıyoruz Diyarbakır'da özel hastane sayıları belli.
Çok fazla da değil. Başka illere baktığımızda biraz daha fazla. Size göre Diyarbakır'daki özel hastane sayısı yeterli midir? Yoksa daha farklı bir hizmet yapılabilir mi? Daha farklı bir hastane açılabilir mi? Diyarbakır'ı kurtaracak başka bir hastane yapılabilir mi? Böyle bir ihtiyaç var mı Diyarbakır'da size göre?
Yani soru için teşekkür ediyorum. Hakikaten kritik bir soruydu bu. Şöyle toplamına bakınca Diyarbakır'daki sağlık hizmetinin yatak kapasitesi ve verilen hizmet branşlarını sayarsak özeldeki sağlık yatırımlarının yeterli olduğu görülebiliyor. Hani kapasitelerimizi zorlayan bir hasta yapısıyla karşı karşıya değiliz. Zaten diğer hastanelerin çoğu bu kadar doluluk oranıyla da gitmiyor. Özel hastaneler özellikle daha az hastaya daha çok ücret karşılığında hizmet verilen yerler olduğu için kapasitemiz öyle çok fazla zorlanan bir noktada değiliz. Özel hastane olarak ciddi bir yatırıma ihtiyaç yok ama şunu söyleyebiliriz. Hani belli branş ve alanlarda ciddi yatırıma ihtiyaç var.
Mesela hangi
Yeni doğan branşında mesela yeni doğan hizmetlerinde Diyarbakır'da ciddi bir eksiklik var, ciddi bir noksanlık var.
Verem sadece çocuk hastanesinde vardı.
Aynen öyle. Şimdi özeller böyle yavaş yavaş girmeye başladı. Bizim de projemiz onaylandı. Yakında 1,5-2 ay içerisinde 13 küvezli yeni doğan ünitemizde Bağlar bölgesinde hizmet vermeye başlayacağız. Diyarbakır standartlarındaki özel hastanelerin çoğunda bu sayı yok. Bu anlamda da iyi bir merkez olacağız, iyi bir referans olacağız diye düşünüyoruz.
Yeter mi diye bilmiyorum ama.
İleriki zamanda artış var. Yalnız oradaki 13 rakamının esprisi şuradan kaynaklanıyor. Bizim branş ve yatak sayılarımızı bakanlık belirliyor. İkisi de birbiriyle korele gidiyor. Şu an alabildiğimiz rakam sayısı 57. Hayırlısıyla bir sonraki aşamada belki 72'ye çıkabilecek.
Bunu söylememin sebebi Bağlar Diyarbakır'ın doğum oranının en yüksek olduğu bölgelerden birisi, ilçelerden birisi olduğu için hani yeterli gelir mi gelmez mi o açıdan sordum. Yoksa tabii ki her şeyin bir kuralı kaidesi var Sağlık Bakanlığı nezdinde. Sayın Odabaşı, şimdi baktığımız zaman epey bir branşta, hemen hemen birçok branşta da hizmet veriyorsunuz halka. Hastalardan bir beklentiniz var mı? Veya işte çünkü çok yoğun, bazen çok kalabalık oluyor. Hakikaten çok kalabalık oluyor. Özellikle Ramazan ayı öncesinde, hani böyle aylar öncesinde ay içerisinde biraz durgunluk olur ama mesela bayramdan sonra büyük bir yoğunluk sizi bekliyor gibi geliyor bana. İşte hele bir Ramazan bitsin, hele şu orucu bir atlatalım, oruç oruç işte kan mı vereyim, orucumu bozayım gibi bunlardan doğan bir beklenti var. Hani bayramı bekleyecek herkes. Bayramdan sonra da büyük bir yoğunluk olacak. Sizin hastalarınızdan tabii ki şikayetler de olacak. Yani bazı hastalardan da şikayet oluyor. Mesela halktan neler bekliyorsunuz hastanenize geldiği zaman? Onlardan da bir talebiniz yok mudur?
Şimdi bizim hastalardan özellikle taleplerimizden biri verilen sağlık hizmetinin bazı zamanlarda zamana yayılabileceği hususunda sabırlı olmalarını rica ediyoruz.
Diyor ki doktor gördü, iyileşeceğim.
Tabii ki biz <laughs> öyle bir nokta var. <laughs> Ama şöyle bir şey var, şöyle bir espri vardır. Der ki Allah korusun Hastalık kepçeyle girer, kaşıkla çıkmaz. Yavaş yavaş çıkar, bir süresi vardır. Bizim de yaptığımız tüm işlerin bir şekillenme süreci vardır. Yani biz sizden kan aldığımızda 10 dakika sonra sonuç veremeyiz. Böyle bir şansımız yok. Bunun bir demlenmesi vardır. Hani halk deyimiyle bu çay demlenecek. Bu çayın demlenmesi için de bir sürenin geçmesi lazım. Evet, bayramdan sonra tüm hastanelerde olduğu gibi bizde de çok ciddi bir yoğunluk olacak. Ama şurası da gerçek, bayram süresince de belli branşlarımızda uzman hekim nezdinde, icap hekimlerimiz nezdinde hizmet vermeye devam edeceğiz. Acil hizmetlerimiz bir fiil devam edecek. Acil hizmetlerine destek sunacağız. Çalışan desteği sunacağız. Rutinde çalışan sayısını arttıracağız. Böylece sıkıntı yaşamamalarını sağlayacağız halkımızın. Ama yine söylüyorum, sağlık hizmeti bir sabır işidir. Aciliyeti göz önüne alınarak verilecek bir hizmettir. Aciliyet sırasına göre verilebilecek bir hizmettir. Sayın hastalarımız bu konuda biraz bize toleranslı davranırsa hiçbir sorun yaşamadan çok güzel bir sağlık hizmeti alacaklarına inanıyorum.
Peki şimdi hasta açısından da baktığımız zaman genelde bu devlet hastanelerinin olduğu dönemde mesela millet 5'e kadar hastalanmaz. Hep hastalık 5'ten sonra başlar ve acile gider. Sizde böyle bir durum söz konusu mu yoksa sizin hastalarınız artık böyle mesai saatinde mi geliyor?
Şöyle, haklısınız. Onda iki tane sebepten kaynaklanıyordu. Bir, 5'e kadar beklese de zaten hizmet alamıyordu aslında. Yani o dönem için konuşursak öyleydi. Ama bugünün şartlarında gerek hükümetin özele verdiği destek, gerekse diğer taraftan düşünürseniz özelcilerin, özel şirketlerin yaptığı yatırım sayesinde ciddi bir noktaya geldi. Bu noktadan sonra artık insanlar şunu idrak ediyorlar. Acilde bir pratisyen hekimin çözemeyeceği bir soruna yandaş uzmanın olduğu, hatta üst ihtisaslı uzmanların olduğu bir hastanede hizmet almak çok daha mantıklıdır. O yüzden mümkün olduğunca gün içerisinde hastalar artık zaman ayırmaya başladılar. Çünkü gün içerisinde de hizmet alabilme imkanları başladı. Ondan dolayı hastalar genelde gündüz geliyorlar. Öyle acilde çok ciddi bir yığılma olmuyor. Fakat şunu özellikle açıklamakta fayda var. Her türlü hangi ile giderseniz gidin bu sorun ciddi bir sorundur. Poliklinik hastalarının, yani günübirlik tedavi olabilecek hastaların acili meşgul etmemeleri, acilde gerçek acil hastalara verilecek hizmet kalitesi açısından, ihtiyaç duyulan hizmet kalitesi açısından ciddi bir kilit noktadır. Hastaların buna gerçekten saygı duyması gerekiyor. Yoksa uzun sürede ciddi sorunlar yaşatabilir. Çok şükür ama bizim bölgede öyle ciddi bir sorunumuz yok.
Evet hocam, bir de bu işin ekonomik boyutu var hiç kuşkusuz ki. Ekonomi bunun belki de hani sağlıkta ekonomiden esirgenmez ama olmayınca da olmuyor. Tabii ki siz yatırımcı açısından bakıyorsunuz. İşte hasta da cebindeki para açısından bakıyor hasta yakını. Bir 12 liralık bir ücret var. Bu bir. İkincisi şimdi 12 lira kime gidiyor? Vatandaşın kafasındaki soru. İşte hastane mi alıyor, devlete mi aktarılıyor, Sağlık Bakanlığı'na mı gidiyor?
Bunun dışında rapor tahlillerden alınan işte %70'lik bir kanun çıktı. İşte o para alınabilir. Ameliyatlardan ekstra paralar alınabilir diye yine kanunlar var. Bunları bir açıklık getirelim. Yani halk, vatandaş bunu bilsin. 12 liram nereye gidiyor? İşte hastaneye gidiyorum, eczaneye gidiyorum, 3 lira oradan alıyor. Hastaneye gidiyorum, 12 lira oradan alıyor. İşte tahlili yaptım, bu kadar para isteniyor. Ameliyat oldum, bu kadar para isteniyor. Şimdi vatandaşın aklındaki soru bu. Param nereye gidiyor? Buna bir açıklık getirebilir miyiz? Tahliller, raporlar, bunlara bir açıklık getirirseniz memnun oluruz.
Çok güzel bir soruydu. Teşekkür ederim. Hakikaten insanların kafasında ya özele gidince benim başıma neler gelecek sorusuna istinaden.
Bir de bunun bir özel kanalda haberi çıktı. İşte faturalar gelmiş. Bunlarla ilgili ulusal kanallarda haberler.
Aynen öyle.
Evet.
Evet, bu çok özel açısından verilecek sağlık hizmetinin insanlara doğru anlatılması açısından çok değerli bir soruydu. Teşekkür ediyorum. Birincisi katılım payı dediğimiz bir 12 TL var. Sizin de söylediğiniz gibi. Bu 12 TL'yi biz kimlerden alıyoruz? Çalışanlardan alıyoruz. Emeklilerden devlet kendisi kesiyor. Biz almıyoruz. Onların maaşından kesiyor. Ama sonuçta her hastadan kesiliyor. Acil dışında gelen her hastadan kesiliyor. Acile gelip gerçek acil olmayan hastalardan da kesiliyor. Buna biz bir şey yapamıyoruz.
Acil olması için, para alınmaması için 4 kişinin omzundan <laughs> gelmesi lazım hocam.
Ne yazık ki biraz öyle. Çünkü acili poliklinik gibi kullanan hastaneler ve hastalar var. Bunu önlemek için devlet böyle bir gard almak zorunda kaldı. Doğru acile insanların doğru şekilde gelmesi ve o acil hastalara doğru hizmet verebilmek adına. Siz de takdir edersiniz ki şimdi bir acilde 300-400 tane poliklinik yapılmaz. Yapılırsa bunun adı acil olmaz. O arada gelen bir bıçaklanma, gerek bir trafik kazası ya da hiperglisemi vakasına hekim zaman ayıramaz. Bu da ciddi sorunlar yaratır. Bu kötü kullanımı önlemek için böyle bir gard aldı. Şimdi hasta katılım payı dediğimiz para bizim cebimize giren ya da eczanenin cebine giren bir para değildir. Bunlar tamamıyla evet sağlık SGK'ya. SGK'da keseceğimiz faturaya ödenmiş bir avans olarak bizden kesilir. Eğer biz aldıysak ay sonunda bizden kesilecektir. Bunları devlet kendisine alır. Yani SGK'nın bütçesine gelir olarak yazar. Bize herhangi bir gelir olarak yansımaz. Bize gelir olarak yansıyan kalem hasta farkı dediğimiz kalemlerdir. Biraz önce bahsettiğiniz tahlillerden yok şuradan yok buradan şöyle böyle alınan farklar diye ulusal kanallarda çıkan farklardan bahsettiniz. Bu arada şunu belirtmekte fayda var. Her hastadan da 12 TL alınmıyor. Özel durumlu hastalarımız oluyor. İşte belli ilaçları almak zorunda olan raporlu hastalar. Bu raporlu hastalardan mesela aynı hastalığıyla aynı branşa başvurduğunda herhangi bir kesinti 12 TL alınmıyor. Bunlar 12 TL vermeden gelip ilaçlarını herhangi bir uzmanına yazdırıp gidebiliyorlar. Ne ilaç farkı alınıyor hastalardan ne de biz 12 TL alıyoruz. Böyle bir hakları var. Bize raporlarını göstermeleri ve ilgili branşa gitmeleri yeterli. Ek bir hastalığın olmaması şartıyla.
Bunun dışında bizim aldığımız fark ücretleri var. Çoğu hastanenin aldığı fark ücreti var. Biz çok fazla fark ücretiyle gidemiyoruz. Bağlar mevkiinde öyle farklarla yol gidebilecek bir yapımız da yok. Biz mümkün olduğunca hedefimiz daha çok insana hizmet vermek ve daha çok insanın faydalandığı bir merkez haline gelmek. Bu noktada da kendi yapılanmamızı sürekli buna göre revize ediyoruz. Fark ücretlerinin de belli oranlarda alınabilirliği var. Alınma zorunluluğu yok ama. Hani %70 alınacak, %75, %90, %80, %60 diye ulusal kanallarda ya da kimi kanallarda söylenen rakamlar alınma zorunluluğu olan kavramlar değiller.
Bu hastanenin kendi...
Bu çok önemli. Tabii ki hastanenin kendi politikasına alabilirler. A sınıfı hastane %90, B sınıfı hastane %75 gibi farklar alabilirler. Bu farkı resmi olarak size almadan önce niye aldıklarını belirtir bir yazı imzalatmak zorundalar. Sonrasında fatura ya da fiş vermek zorundalar. Sonrasında size bu farkı hangi kalemlerden kaçar lira aldıklarını gösteren bir meblağı siz istediğiniz zaman almak durumundasınız. Hazırlamak durumundalar. Bu da sizin o farkı gerçek anlamda alıp almadıklarını, haklı olarak alıp almadıklarını, hak ettiğiniz farkı alıp almadıklarını gösterir bir belgedir. Böylece siz sağlık hizmeti alan bir insan olarak herhangi bir sürprizle karşılaşmadan sağlık hizmeti alırsınız. Sayın dinleyicilerimizden ve izleyicilerimizden bu konudaki istirhamımız şudur. Bilinçli bir toplum, ne istediğini bilen ve sağlık hizmeti veren kuruluşları da denetleyen bir toplumdur. Onlara düşen görev bir sağlık hizmetine başvurduklarında bir fark alındığında bu farkı neden aldıklarını gösterir. Hasta fark evraklarının kendilerine verilmesidir. Bu onları bilgilendirir. İlgili kuruluşların da düzenli ve disiplinli çalışmalarını sağlar.
Hocam şimdi hastaneye çevirdiniz. Burası bir tıp merkeziydi. Yatak sayılarınızdan da biraz bahsedelim. Yatak sayınız kaç? Kimleri yatırıyorsunuz? Sürekli tedavi gören ve hastanede yatması gereken hasta sayınız nasıl? Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yaklaşık hastanemiz şu an 47 yataklı. Yeni projemizle beraber 57 yataklı bir hastanemiz olacak. 47 yataklı hastanemizde daha çok cerrahi işlemler olmak üzere tabii ki çocuk hastalar, dahili hastalar, yaşlı hastalarımız, bazen akut olaylarla gelmiş ciddi yoğun bakım hizmetine ihtiyaç duyan erişkin hastalarımız oldu. Bu dönem içerisinde geniş bir yelpazede hasta kitlesine hizmet verdik. Cerrahide elimizde bulunan tüm cerrahlarımız verilebilecek tüm sağlık hizmetini hastalarımıza sunmaya çalıştılar. Aylık 500 civarında ameliyat yaptığımız zaman oluyor. Gerek lokaliyle gerek genel anestezisiyle, buna doğumları da vesaire eklersek neredeyse 600 civarında girişim yaptığımız hastalarımız oluyor. 25 bin civarında da ayaktan hastaya hizmet ediyoruz. Aylık sayılarımız bunlar. Genel anlamda şu branşımızın olduğu tüm Branşlarda hekimlerin hasta kabulünü sağlıyoruz ve yataklarımız bu anlamda ciddi şekilde bize yetmiyor. 57 yataklı projemizle inşallah bir nebze nefes alacağız. Hastalarımıza daha sağlıklı bir hizmet vermeyi hedefliyoruz.
Özel hastanelerde bunlar çok önemli çünkü dediğim gibi hem nüfus bakımından yoğun bir ilçede görev yapıyorsunuz, hizmet veriyorsunuz. Hem de ekonomik anlamda biraz daha diğer ilçelerimize göre Kayapınar ve Yenişehir'e, belki Sur'un da biraz ekonomik anlamda gelir düzeyi düşük olabilir ama Yenişehir ve Kayapınar'a göre biraz daha iyisiniz. Gerçi Yenişehir deyince aklımıza vilayet tarafı geliyor hep. Aziziye Mahallesi, Fiskaye, Benüsen gelmiyor. Tabii ki hep aklımıza sosyete kısmı geliyor. Halk diliyle sosyete diyorlar o tarafa, bizim oturduğumuz tarafa ama Bağlar Hastanesi, Bağlar'ın kötü yapılanması içerisinde, yani çarpık yapılaşma içerisinde çok farklı bir bina görüntüsü sergiliyor. Böyle hani burası neresi diyebilecek bir görüntüye sahip. Şuradan da terastan da baktığımız zaman Kırklar Dağı konakları gözüküyor, fakülte gözüküyor. Mevki olarak da çok güzel bir yerde ve son yapılanmayla bir de ek binalar yaptınız. Biraz da ondan bahsedelim. Neler yaptınız? Bir kafeterya var gördüğüm kadarıyla, yemekhane sanıyorum. Oralardan da biraz bahsedelim. Birazdan da röportajı bitirdikten sonra hastaneyi gezeceğiz zaten beraberce. Oradan da biraz bilgi verelim izleyenlerimize, okurlarımıza.
Şimdi daha önce hastanemiz 1800 metrekare açık alan üzerine kuruluydu. Türk Telekom'la bir kira sözleşmesi yaptık. Uzun süreli bir kira sözleşmesi. O kira sözleşmesine istinaden karşı binamızı daha çok atıl alanlar olan işte yemekhane, depo, muhasebe gibi alanları, sağlık alanı olmayan alanları karşı tarafa, idari alanı, idari bina, hizmetleri karşı tarafa taşıdık. Buradan boşalan hastane içerisindeki 6000 metrekaredeki her santimetre kareyi de hastanın hizmetine sunmaya çalıştık. O anlamda bir proje değişikliğine gittik. Bir ay önce onaylanan projemize istinaden de zaten hastanenin içinde fark etmişsinizdir. Böyle öbek öbek inşaatlar başladı. O öbek öbek inşaatları bayramdan sonra hızlıca bitirmeyi planlıyoruz. Yaklaşık 1,5 ay içerisinde de sağlık hizmeti verebilir hale getireceğiz. Tüm bunlara istinaden açık alanımızı 4500 metrekareye kadar çıkardık. 85 civarında araç otoparkının olduğu bir merkez haline geldik. Çünkü gerçekten tamam Bağlar'dayız. Bağlar insanlarına hizmet veriyoruz. Ama şunu fark ettik ki bize otopark yetmiyor. Dışarıdan öteki semtlerden ya da il dışından, ülke dışından gelen o kadar çok hastamız oluyor ki zaten pazartesi, salı, çarşamba günleri 85 otoparkımıza istinaden kendi araçlarımızı buradan <laughs> çıkarmak zorunda kalıyoruz ki hastalarımız daha rahat kullansınlar diye.
Yaklaşık 1000 civarında hastamız geliyor. Bunların %30'u bölge dışı hastalarımızdır. Tercih edip buraya gelen hastalarımızdır. Bölge dışı dediğimiz Bağlar dışından gelen insanlar da genelde aracıyla geliyorlar. Bu anlamda ciddi bir rahatlama oldu. Neredeyse 4000 metrekare açık alana sahip hiçbir hastane Diyarbakır'da özel hastanede yok gibi diyebiliriz. Park konusunda ciddi sıkıntılar mevcut.
Büyük bir avantaja sahipsiniz bu konuda.
Evet, evet. Bir de hani şöyle bir şey var. Verdiğimiz park hizmetlerini de öyle ücretli falan vermiyoruz. Hastalarımıza tamamen açık bir otoparkımız var. Bu otoparkı hastaların kullanımına sunmuş durumdayız.
Bu aslında Bağlar gibi dar alanda, çarpık kentleşmenin olduğu bir alanda böyle 85 araç, 100 araç park yeri bulmak da bir hayli sıkıntıdır, zordur. O açıdan da hakikaten büyük bir hizmete imza atmışsınız. Çünkü hasta aracını bırakıyor bazı hastanelerin önünde. İşte 4 sıra, 3 sıra artık park haline geliyor. Adam hastayı mı düşünsün, arabayı mı düşünsün? Hani malcanın yongasıdır fikrinden vazgeçmiyor kimse. Hocam son olarak neler söylemek istersiniz? Gerek hem hastalarınıza, hastanenize tedavi gören hastalarınıza, hem Bağlar halkına hem de Diyarbakır'da bizi izleyen veya Diyarbakır dışından bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Öncelikle sizlere teşekkür ederim. Buraya geldiğiniz için, bize zaman ayırdığınız için siz değerli yayıncı arkadaşlara teşekkür ediyorum. Emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkürler. Bağlar Hastanesi, Odabaşı Bağ Grubu'nun parçası olan bu yapılanma ciddi şekilde Diyarbakır'da sağlık hizmetine ihtiyaç duyan bir yerde ihtiyaç duyulan hizmetin çok daha ötesinde bir yatırım yaptı. Ve bu yatırımı da gerçekten insanlar tercih etmeye başladı. Bağlar'da bu yönde ciddi bir rahatlama görüldü. 25 bin hastayı neredeyse hiç Diyarbakır'ın öteki yerlerine sevk etmeden burada aylık tedavilerini yapıp kendi içimizde tedavilerini bitirip gönderebilir seviyesindeyiz ki bu şehrin trafiğine bile ciddi bir katkıdır. Bırakın hani diğer alanlardaki sıkışmayı, trafiğine bile katkıdır. Neredeyse bu 25 bin hastanın 15 bini ayakla yürüyerek, çocuğunun elinden tutarak, hanımının elinden tutarak buraya getirme imkanına sahip ki hep söylüyoruz, sağlık alanında iki unsur çok önemlidir. Ulaşılabilir olmak. Ulaşılabilir olmanın temel mantığı da şudur. Bir cebiniz, iki ayağınız gidebilmeli, yolunuz gidebilmeli. Bu anlamda Özel Bağlar Hastanesi çok değerli bir noktadadır diye düşünüyoruz. Mevki olarak zor bir yer olsa da, aynen öyle.
Bağların en merkezi.
Mevki olarak zor bir yer olsa da son 4 yıldır adım adım yaptığımız yatırımlarla gelinen nokta, otoparkından tutun da bina yapılanmasına kadar gelinen nokta Bağlar'ın hak ettiğinin altındadır, üstünde değildir. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz Sayın Odabaşı.
Evet sevgili okurlarımız, DİYARNEWS okurları, Ramazan dolayısıyla bir süredir ara verdiğimiz röportajlar bölümünün bu haftaki konuğu Özel Bağlar Hastanesi Genel Koordinatörü Uzman Hekim Turan Odabaşı'ydı. Kendisi bizi hastanenin teras katında ağırladı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Gerek Diyarbakır'daki sağlık hizmetlerini, gerekse Özel Bağlar Hastanesi'nin vatandaşlara verdiği, yurttaşlara verdiği sağlığı konuştuk, hizmetleri konuştuk. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bir başka röportajda bir başka konukla birlikte olabilmek umuduyla hoşça kalın diyorum.